Rustik montajları sırasında zaman zaman karşı duvara takılan normal ayak kullanımını engelleyen unsurlar olabilmektedir. Bu tip olası durumlarda rustik borularının montajı tavandan ya da yan duvardan yapılmaktadır. Rustiklerin yan duvarlara takılabilmesi için flanş adını verdiğimiz bu ayakları kullanmaktayız. Uygulama alanının özelliğine göre açık ya da kapalı vidalı flanş tercih etmek mümkündür. Ayrıca çeşitli profil raylar içinde yan duvar flanşları mevcuttur. Son derece kolay uygulanan flanşlar tek vidayla monte edilebilmektedir. Flanşların içinde montaj yapılabilmesi için bir adet vida deliği, bir adet de duvar çivisi deliği vardır. Duvar çivisi deliği vidalı kapak sıkımında içte kalan dişli alt parçanın dönmesini engeller. Açık flanşlarda flanşın aşağı dönüp rustiği düşürmesi riski yoktur. Çünkü açık flanşlarımızda da duvar çivisi deliği bu riski ortadan kaldırmaktadır.